Herkese merhaba. Bu hafta sonu on üç on dört Aralık Cumartesi ve Pazar günleri logoyu daha iyi, daha yakından, daha profesyonel olarak öğrenmek ve kullanmak isteyen kullanıcılar için bir eğitim var. E R P uzmanlık eğitimi. Burada daha çok logo özelinde, e, firma kurulumları, kullanıcı yetkilendirmeleri, e, form tasarımları, işte logonun, e, kısa yolları, pratik özellikleri, toplu kart aktarımları, toplu kart güncellemeleri gibi konuları ele alacağımız bir iki günlük bir eğitim olacak. Bu eğitim sayesinde sadece logoyu kullanmak değil, aynı zamanda logo kullanan kişilere destek de olabileceksiniz. Hani bu konuya meraklıysanız, logoyu daha yakından, e, tanımak istiyorsanız, kullanmak, öğrenmek istiyorsanız bu eğitimi katılmanızı tavsiye ediyorum. E, önceki eğitimler gibi, e, S Q L'den rapor yazma ya da işte logoda işlem yapma ile ilgili değil, logoyu daha, e, yakından, e, tanıma ve, e, burada biraz daha teknik destek, daha, daha çok kullanıcı desteği verebilecek pozisyona gelmekle alakalı bir eğitim olacak. Burada işte karzarar raporları nasıl alınır, borç yaşlandırmalar nasıl alınır gibi böyle, e, spesifik her firmanın ihtiyaç duyduğu raporların alınabilmesi için gerekli olan altyapı nasıl kurulur? E, buradaki kartlar ve işlemlerde nelere dikkat etmek gerekir? İşte buradaki özel kodların, grup kodlarının tanımlanması, e, akıllı kodlamanın kullanılması, e, bunları, e, görüyor olacağız. Yani daha çok logoyu, e, arka planda, e, altyapısıyla beraber konuşuyor olacağız. Örneklerle beraber birlikte firmalar açacağız, yetki grupları oluşturacağız. E, daha böyle, e, profesyonel anlamda logoyu öğreniyor olacağız. İki günlük bir eğitim, ikişer saatten toplam dört saat. Eğer ilgileniyorsanız, bu konuya merakınız varsa, kendinizi geliştirmek istiyorsanız mailden bana ulaşabilirsiniz. Katılımlarınızı bekliyorum.